Özgür arka direk. Özgür uzak direk. Gökhan pasa git. Baraj iki.
Amına koyayım, ka kamerayı kolluyorum değil mi ben?
Hayır lan. Baraj sol.
Ha, kamerayı kolluyorum.
Sol.
Bir tane daha adam alın lan.
Köşeyi al. Direği al. Direği al.
Aldım, aldım.
Okey. Alamayız alama.
Tamam, olay bu. Beni dinleyin her zaman.
Ha tamam tamam.
Ama güzel. Mehmet güzel. Mehmet güzel orada. Harekete bak.
Güzel. Beş kişinin arasına atma ya. Gider diyorsun o zaman.
Abi Mehmet
Nasıl gidecek?
Hayırsa.
Özgür gereksiz yerde.
Beyler iki kişi bak öndesiniz, arka bak.
Özgür her pozisyon uyuyor.
Kafasına göre geliyor, gelmişiyor buraya ya.
Benden benden.
Doğru. Yeşillen yeşillen.